Para kazanamıyorsak hayatımızı küçültürüz, kendimize bir yer buluruz ya işte gibi bir rahatlık hissettim hep. Hmm. Ya bu fazla bir güven. Çünkü her zaman bu da doğru olmuyor. Her zaman e, ne olacak ya derken böyle bir çöpte de uyanabilirsin. Niye böyle oldu ya derken bulursun kendini. Yani ama hani buna bir kusur da diyebiliriz e, ya da avantaj da diyebiliriz. Benim çünkü çok işime yaradı bu ruh hali. Çünkü ben şöyle düşündüm. Ben kırk beş elli yaşına geldiğimde de bir iş bulur çalışırım. O gün bugün yazmak istediğim romanı yazamayacağım. O bugünün e, şeyi olmak zorunda. O bahsettiğim günleri şu anda da yaşayamam ben. O yirmi yaşında yaşaman gereken bir şey. Şu anda o kadarına benim şu anki bedenim de kaldırmaz. Şu anki akıl sağlığım da kaldırmayabilir. Ama hani o belki de hani paradan anlamamaktan kasıt budur.
Galiba.
Benim için hayatımın o dönemlerinde para birçok şeyi çözüyordu ama en önemli şeyi çözmüyordu. Ben de o en önemli şeyi çözmeye çalıştım yani. Ve sonrasında da şansım yaver gitti.